Selamlar herkese. Bu haftaki konumuz Vakıa Suresi. Vakıa Suresinin ne kadar faziletli olduğundan birazcık bahsedelim. Hazreti Resulullah şöyle buyurmuştur. Her gece Vakıa Suresini okuyan kişiye ebediyen fakirlik isabet etmez. Vakıa Suresini hasta ve ölüler üzerine okumak da çok faydalıdır. Vakıa Suresi zenginler suresidir. Yani bu sureyi okuyanlar fakirlikten kurtulurlar. Vakıa Suresini okuyan maddi ve manevi mutluluk bulur ve yoksulluk çekmez. Hasta birinin üzerine okumak hastanın acısını azaltıp ferahlatır. Sabah ve akşam vakitlerinde Vakıa Suresini iki defa okuyan kimse ömür boyu ne susuzluk çeker ne de açlık. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim her gece uyumadan önce Vakıa Suresini okursa yüzü dolunay gibi olduğu halde Allahu Teala'yı mülakat eder. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan başka bir rivayette şöyle buyurmuştur. Kim cennete ve cennetin özelliklerine iştiyak duyuyorsa Vakıa Suresini okusun. Eskiden pek çok kimse akşam ile yatsı arasında Yasin Suresi, Vakıa Suresi, Tebareke ve Amme surelerini okumayı adet edinmişti. Bunun o kadar çok faydası vardır ki bizim bunları anlatmamız asla mümkün değildir. Dilerim ki bir yarım saatinizi akşamları bu dört sureyi okumaya ayıralım. Günün kendimize harcadığımız 24 saatinden bir yarım saatiyle ölüm ötesi yaşama hazırlık yapalım. Ruhaniyetimizi güçlendirelim. Allah bunu yapmayı hepimize kolaylaştırsın inşallah. Şimdi de Vakıa Suresinin hem dinleyelim hem de mealini açıklayalım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O kıyamet günü bir koptuğu zaman onun meydana gelişine yalan diyen dil olmaz. Kimini alçaltır, kimini yükseltir. Yeryüzü şiddetle sarsıldığı, dağlar bir serpilişle serpildiği, hepsi dağılıp toz duman halinde heba olduğu zaman siz üç sınıf olacaksınız. Sağda salcılar, amel defterini sağdan alanlar. Sağcılar ne bahtiyardır.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون.
Solda ise solcular, amel defterini soldan alanlar. Solcular ne bahtsızdır.
أولئك المقربون في جنات النعيم.
İleride ise iyilikte ileri olanlar. İşte o ileride olanlar. Onlar Allah'a yakın olanlardır. Naim cennettedirler.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون
Çoğu evvelkilerden, biraz da sonrakilerden, mücevherle işlemeli tahtlar üstündedirler. Karşı karşıya kurulmuşlar. Çevrelerinde daima aynı halde kalan genç hizmetçiler dolaşır.
بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما
Cennet şerbeti ile doldurulmuş küpler, ibrikler ve kadehlerle, ondan dolayı ne başları ağrır ne de akılları başlarından gider. Beğendikleri meyveler, istedikleri kuş eti, iri gözlü huriler, saklı inci emsali gibi. Yaptıkları işlere mükafat olarak orada ne bir boş laf işitirler ne de günaha sokacak bir söz.
إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة
İşittikleri söz sadece selam, selamdır. Sağcılar ne mutlu o defterini sağdan alanlara. Dal bastı kirazlar, salkım salkım muzlar içinde uzanmış bir gölge, çağlayan bir su, birçok meyveler, ne eksilir ne de yasaklanır.
وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Yüksek döşekler, biz onları yeniden inşa etmişizdir. Onları bakire yapmışızdır. Kocalarına aşık hep aynı yaşta. Sağcılar amel defterini sağdan alanlar için birçoğu evvelkilerden, birçoğu da sonrakilerden. Solcular ne bedbahtır o defterini soldan alanlar.
في سموم وحميم وظل من يحموم لا ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
İçlerine işleyen bir hararet ve kaynar su içinde, simsiyah ve boğucu dumandan bir gölge içinde, ne serin ne de rahatlatıcı. Çünkü onlar bundan önce keyiflerine düşkün, şımarık müsriflerdi.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. أوآباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Büyük günahta ısrar ediyorlardı. Diyorlardı ki, öldüğümüz, toprak ve bir yığın kemik olduğumuz zaman mı gerçekten biz mi mutlaka dirilteceğiz? Ya önceki atalarımız da mı? De ki, muhakkak öncekilerin ve sonrakilerin hepsi, malum bir günün muayyen bir vaktinde mutlaka toplanacaklar.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين.
Sonra siz, ey sapık inkarcılar, mutlaka bir ağaçtan, zakkumdan yersiniz. Karınlarınızı onunla doldurursunuz. Üstüne o kaynar sudan içersiniz. Susuzluk illetine tutulmuş kanmak bilmez develer gibi içersiniz. İşte bu ceza gününde onların ağırlanışlarıdır.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Sizi biz yarattık, hala tasdik etmeyecek misiniz? Artık gördünüz mü o döktüğünüz meniyi? Siz mi yaratıyorsunuz onu yoksa yaratan biz miyiz? Aranızda ölümü biz takdir ettik ve bizim önümüze geçilmez.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Kılıklarınızı değiştirmek ve sizi bilemeyeceğiniz bir yaratma ile yeniden yaratmak üzereyiz. Herhalde ilk yaratılışı biliyorsunuz. O halde düşünsenize. Şimdi gördünüz mü o ektiğiniz tohumu? Siz mi bitiriyorsunuz onu yoksa bitiren biz miyiz?
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Eğer isteseydik onları elbette bir çöpe çevirirdik de şöyle geveler dururdunuz. Şüphesiz çok zarardayız. Daha doğrusu büsbütün mahrum bırakıldık. Şimdi gördünüz mü o içtiğiniz suyu? Siz mi içiyorsunuz o buluttan? Yoksa indiren biz miyiz?
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Dilesek onu acı bir çorak yapardık. O halde şükretsenize. Bir de gördünüz mü o çaktığınız ateşi? Siz mi yarattınız onun ağacını yoksa yaratan biz miyiz? Biz onu hem bir ibret ve hem de sahradaki muhtaçlar için yararlı kıldık.
فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم.
O halde Rabbini o büyük adıyla tesbih et. Artık hayır, o yıldızların yerlerine yemin ederim. Bilseniz o gerçekten çok büyük bir yemindin. Doğrusu o şerefli bir Kur'an'dır.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Korunan bir kitaptadır. Ona tertemiz temizlenmiş olanlardan başkası el süremez. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Şimdi siz bu söze yağ mı süreceksiniz? Hürmetsizlik edip kirletecek misiniz?
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Rızkınızı, nasibinizi yalanlamaktan ibaret mi kılacaksınız? Artık can boğaza geldiği zaman siz o vakit bakar durursunuz. Biz ise ona sizden daha yakınızdır ama göremezsiniz.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون.
تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Haydi eğer dine boyun eğmeyecek, ceza çekmeyecekseniz, onu geri çevirsenize, eğer iddianızda doğru iseniz.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Ama o eğer Allah'a yakın olanlardan ise artık bir rahatlık, güzel bir rızık ve naim cenneti vardır. Ama sağcılardan, amel defterini sağdan alanlar ise artık sana sağcılardan selam denilecektir.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Ama o yalanlayan sapıklardan ise şüphesiz ağırlanışı kaynar su ile olacaktır. Yaslanacağı da cehennemdir. İşte bu kesin budur. Haydi Rabbini yüce ismiyle tesbih et. Sadakallahül azim.